Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Dünyaya asteroid indi. Chandrayaan 3'ten ses gelmedi. Sierra Space yine patlattı. Haftanın önemli uzay haberleri. OSIRIS-REx, Bennu örneklerini getirdi. 1999 yılında keşfedilen ve potansiyel tehlike arz eden nesne grubundaki Bennu asteroidinden numune toplayan OSIRIS-REx uzay aracı, topladığı örnekleri dünyaya geri getirdi. 8 Eylül 2016 tarihinde fırlatılan uzay aracı, 2018 aralığında asteroidin yörüngesine girdi. 2 yıla yakın süren gözlemlerinin ardındansa Ekim 2020'de asteroidden numune almak için iniş yaptı. OSIRIS-REx, NASA'nın Bennu hakkında çevresinden gözlemler yaparak belirlediği iniş alanına alçalmaya başladı ve numune haznesini araçtan aşağı indirdi. Plan hazneden salınacak bir miktar gaz ile havalanan toz ve taş parçacıklarını numune toplama bölgesine hapsetmekti. Bu şekilde yaklaşık 60 gram kadar örnek toplanacaktı. Ancak iniş planlandığı gibi gitmedi. Bennu'nun yapısı sanılandan gevşekti ve üst katmanın hemen altında sert bir çekirdeği yoktu. Araç yüzeye yaklaştı ve planda hafif bir dokunuş olması beklenen temasta yüzeyde koca bir delik açıldı. OSIRIS-REx neredeyse bu delik nedeniyle tekrar yükselemeyecekti. Yüzeye resmen yumruk atan araç, yükseldiğinde planlanandan o kadar fazla numune toplamıştı ki numune haznesinin kapatılmasında sorun yaşandı. Topladığı toz ve taş numuneleriyle Nisan 2021'de dönüş yoluna giren sonda aracı, dünyaya geri dönüş yoluna çıktı ve 2 yıl süren birkaç milyar kilometrelik seyahatinin ardından 23 Eylül 2023'te dünyaya geldi. Örneklerin bulunduğu kapsül araçtan ayrıldı. Kapsül, Amerika'nın Utah eyaletindeki bulunan bölgeye indi. OSIRIS-REx uzay aracı ise bir diğer asteroid olan Apophis'i incelemek üzere yoluna devam etti. Dünyaya inen kapsül ilk olarak Utah'ta bulunan bir geçici temiz odaya götürüldü. Burada ısı kalkanı ve paraşüt sisteminden ayrılan kapsül daha sonra ay örneklerinin de depolanıp incelendiği Johnson Uzay Merkezi'ne götürüldü. Burada dış ortamlardan tamamen yalıtılmış, nitrojen ile dolu bir özel bölmede kapsülün deposu açılacak ve araç ile gelen parçalar itinalı bir şekilde toplama ve sınıflandırılmadan geçtikten sonra bilim insanlarının çalışmaları için hazır hale getirilecek. Hindistan Uzay Ajansı'nın Ay'daki Vikram ve Pragyan araçları ile yeniden iletişim kurma çabaları sonuçsuz kaldı. Hindistan'ın Chandrayaan programı çerçevesinde Ay yüzeyine başarılı bir şekilde iniş yapan ilk aracı olan Vikram iniş aracı ve Pragyan yürür aracının tekrar çalıştırma denemesi başarısız oldu. Planlanan görevlerini tamamladıktan sonra 4 Eylül günü uyku moduna alınan ve haberleşme hariç bütün sistemleri kapatılan araçlar 22 Eylül günü Ay Güneş doğumu sonrasında yeniden çalıştırılmaya çalışıldı. Haberleşmenin tekrar kurulması için yapılan denemelerin ardından ne yazık ki araçlardan geri dönüş yapılamadı. Ay gecesinde bataryaları biten ve devreleri donan araçların bu koşullardan sağ çıkamadığı tahmin ediliyor. Vikram iniş aracı aslında ay gecesinden sağ çıkacak şekilde tasarlanmamıştı. Ancak uzay tarihinde bu şekilde tasarlanmamasına rağmen ay gecesinden sağ çıkıp tekrar iletişim kurulan araçların var olmasından dolayı Hindistan Uzay Ajansı da bu konuda şansını denemekte.
İletişim kurma çalışmalarının bir süre daha devam edeceği ancak geri dönüş şansının düşük olduğu bildirildi. Sierra Space 5. şişirilebilir modül testini tamamladı. Firma üzerine çalıştığı Life Şişirilebilir Yaşam Alanı projesi çerçevesinde 5. testini gerçekleştirdi. Dünya yörüngesinde ya da ay yüzeyinde insanların geniş hacimli alanlarda yaşayıp çalışabilmesi için geliştirilen ve yörüngede açıldığında 100 metreküplük bir iç alan sunulabilen şişirilebilir Life modülünün ölçekli modeli, NASA'nın astronotların barınacağı alanlarda aradığı dayanım şartlarını karşılayıp karşılamadığını görmek için 5. defa patlama testine tutuldu. Bu testte diğer testlerden farklı olarak pencere ya da hava kilidi olarak kullanılabilecek bir bağlantı noktasına da sahip bir modül denendi. Farklı özellikteki kumaşların birleşiminden meydana gelen modül ilk olarak normal çalışma basıncına kadar şişirildi. Daha sonrasında ise dayanım ve patlama noktalarının belirlenmesi için iç basınç arttırıldı. Basınç testinde dayanım noktasını geçen model bağlarını kopartıp havaya uçtuğunda ise tam ölçekli model için NASA'nın belirlediği sertifikasyon kriterlerinin %30 daha üstüne çıkıldığı açıklandı. Başarılı geçen bu testin ardından firmanın tam ölçekli bir modelin inşasına başladığı ve bu yıl içerisinde tamamlayıp benzer bir teste sokacağı bildirildi. Sierra Space üzerine çalıştığı şişirilebilir Life modülü ile hem Blue Origin tarafından liderliği yürütülen Orbital Reef istasyonunda hem Ay yörüngesinde hem de Ay yüzeyinde kurulacak istasyon ve üslerde kullanılmak üzere modüller üretmeyi ve işletmeyi planlıyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 3 uçuş bulunmakta. 25 Eylül Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 26 Eylül Long March 4C görevi. Çin'in Jiuquan fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. 29 Eylül Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile üye olarak kanalımızı destekleyebilir, uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz.